Türkiye Covid-19 hasta tablosu 2 Şubat 2021. Bugünkü test sayısı 140.120. Vaka sayısı 7795. Hasta sayısı 630. Vefat sayısı 120. İyileşen sayı 8639. Toplam test sayısı 29.913.245. Vaka sayısı 2.492.977. Vefat sayısı 26.237. Ağır hasta sayısı 1592. İyileşen hasta sayısı 2.379.070. Almanya'da son 24 saatte 6114 yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayıya 2.228.085'e ulaştı. Bir günde ölenlerin sayısı 861 artarak 57.981'e yükseldi.